Şikayetçiyim, salmayın onu. Şikayetçiyim. Ben kız arkadaşımla birlikte salıncakta sallanırken yanıma geldi.
Arkadaşlar bak. Şikayetçiysen şikayetçisin.
Kaçarsan Vurmayın, vurmayın.
Dövmeyin.
Siz benim salıncakta sallanırken yanıma geldiniz. Çakmak istediniz. Ben beyefendi yok gidin dedim. Gitmediniz. Gevşek gevşek gülüp bize laf ettiniz.
Annene ben senin bu kıza vurduktan sonra Anlatabiliyor muyum?
Vurduktan sonra küfür etti bana.
Tamam tamam.
Sonra geldiniz bana vurdunuz.
sakin, sakin.
Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Gelip de bir kızın yanına çakmak istedikten sonra yok dedikten sonra laf atıp ondan sonra da gelip kafa atamazsınız.
Ben kimseye laf etmedim.
Anladınız mı?
Yemedim. Sabahtan beri bu dünyada kimseden yemedim. Ben
Baba. Bak memur kızı yalan söylemez, ben de memur çocuğuyum.
İsterseniz siz kendinizi rahatsız etmeyin. Polisi çağırdık zaten.
Sen nerelisin? Neredesin sen?
Çekilsene bir göreyim ya.
Kim nerede, nerede oturuyorsun sen? He? Ne yapıyorsun sen burada?
Ya hala canım benim diyor ya. O kadar
İşte böyle Yaşadıkça böyle oluyor işte.
söylüyorum ya.
Durmayın baba, memur bir gelsin. Memur gelsin alsın bunu. Sen vurmayın.
Sizin burnunuzda bir şey var mı ablam?
Niçin vurdunuz? Bir saniye. Siz bana niçin vurdunuz? Çakmak yok gidin beni rahatsız ediyorum dedim size. Siz de bana kaldırıp vurdunuz.
Seninle bir e, alıp veremedim yok benim.
Size bir şey söyleyeyim mi? Benim telefonum ses kaydındaydı. Şimdi gideceğim. Ben orada çakmak yok falan dediğim zaman siz kalktınız bize bana laf attınız, bir de üstüne vurdup gittiniz. Kız arkadaşım da müdahale etmek için sen nasıl bir insansın diye size küfretti.
Evet.
Bu, bu size ders olsun, bir daha hiçbir kızın yanına gidip laf atmayın.
Canım benim.
Tamam mı? Bana canım benim falan deme! Ben
Burnumdaki tamponu çıkarmaya gidiyorum şimdi. Sonra da karakola gidip ifade vereceğim.
Dur gülme bari, burun kırılmış biri gibi.
Biz onun geldiğini bile fark etmedik. Biz hala böyle konuşuyoruz falan, dedikodu yapıyoruz. Ama böyle biraz daha şey böyle laf atar gibi. Çakmak var mı? Böyle kolunda duruyor kol. Bak böyle Hayır yok.
Hı hı. Hı hı.
Çakmak yok dedi. O da şey dedi. Eee, çakmak yoksa ben sigaramı nasıl yakacağım? Bizi ilgilendirmez dedim.
Salıncaktan ayağa kalktım. Ben artık sinirlendim. Lütfen gider misiniz yanımızdan diye uyardım. Adam yanıma geldi bu şekilde. Böyle durdu. Direkt burnuma kafa attı. Yok, ben burun darbesi aldıktan sonra şok oluyorum. Hani hiç beklemediğim anda burun darbesi alıyorum. Kız arkadaşım müdahale ediyor o arada. Salıncaktan nasıl indiğini bilmeden e, durum burnuma vurduktan sonra hemen bu tarafa doğru koşuyor. Şurada falan sırtından tutuyor, tişörtünden çekiyor. Sen ne yaptın? Nasıl arkadaşıma vurursun? Sen manyak mısın falan derken bu sefer arkadaşımın elinden kurtulmak için arkadaşımı darp ediyor. Evet, burası C şeklinde kaymış. Tampon taktılar. İki gün daha, iki gün bekledikten sonra çıkarttılar. Rahatsız oluyoruz dememiz. Yani yüz vermediğimiz için. Birlikte oturup parkta hani güneşlenelim, eğlen, eğlenelim, sonra yemek yiyip eve gidelim diye çıkmıştık. Ama hiç tanımadığımız bir şahıs parka yanımıza gelip çakmak istedi. Çakmak yok dedim. Ee, ondan sonra ben peki bu sigaramı nasıl yakacağım dedi. Bu bizi ilgilendirmez dedim. Lütfen gider misiniz yanımızdan? Gevşek gevşek gülümsedi. Sonra arkadaşım dahil oldu. Manyak mısınız? Niçin kendi kendinize gülüyorsunuz diye. Sonra ben salıncaktan ayağa kalkıyorum. Lütfen gider misiniz diyorum. Direkt böyle karşı karşıya olduğumuz için bana, burnuma darbe, kafa atıyor. Koşmaya başlıyor. Ben burnumu tutarken kız arkadaşım salıncaktan inip arkasından tutuyor koşarken. Orada etraftaki adamlar da görüp şahit olduğu için bana vururken yanımıza salıncağa yanımıza geldiğini ve bana vurduğu için direkt önünü kesip onu sorgusuz sualsiz dövmeye başlıyorlar. Çünkü olaya şahit oldular gördükleri için.
Daha sonra süreç ne oldu? Herhalde hastaneye gittiniz.
Daha sonra arkadaşlarım geldi, beni hastaneye götürdü. Ben şikayetçi oldum kendisinden. Burnumda kayma olmuş, Allah'tan kırık olmamış. Kayma olmuş, iki gün tamponla takılı kaldı. Bugün çıkarttım tamponumu. Bu şekilde gittik, darp raporlarımızı aldık. Dosyamıza koyacağız. Kendisi hakkında tazminat davası şikayetçi olacak. Yani e, Konyaaltı çok güzel bir yer. Böyle bir olayın yaşanması çok tatsızlık verici.
Her gördüğüm parkta da böyle salıncak falan binerim. Hani gel arkadaşım şuraya oturalım, ondan sonra hani kalkarız ederiz falan demişti. Hani ben de e, gel iki dakika salıncakta falan sallanalım, hani ondan sonra gideriz falan demiştim. Oturdum. Hatta ondan önce de bir genç geldi, hani sigara falan istedi. Hani biz de vermedik. Ondan sonra hani e, bir şey demeden gitti yanımızdan. Sonra çakmak istemeye geldi adam. Hani dedik ki çakmağımız yok, veremeyiz, kusura bakmayın.
Hani sürekli ben sigaramı içmek istiyorum ama hani sürekli bir ısrar içindeydi. Sonra hani rahatsız olduk arkadaşımla. Dedik ki gider misiniz beyefendi falan. Sonra hani istediğini alamayınca, elde edemeyince tabii arkadaşımı darp etti. Ondan sonra tabii ben bunu görünce sinirlendim ve arkasından koştum. Hani bu arkasından koşmama büyük ihtimalle sinirlendi falan. Hani bana bir böyle elinin tersiyle vurdu falan. Hani ben de ona karşılık verdim ki kendimi savunmak zorundayım. Ee, ondan sonra sonra tabii ki etraftaki insanlar gördü etti falan. Hani buna müdahale ettiler. Sonra tabii arkadaşımın burnu çok ağrıdığı için hastaneye gitmek zorundaydık.
Şey denize karşı bir yer çekiyor. Çakmak vermediğim için darp yedim. Söylemedi, taciz bir şekilde gülümseyerek, yani pis gülümseyerek çakmak var mı? Hani dedi, hani konuşmak var, konuşmak var. Ben anladım hani kendisinin niyetinin farklı olduğunu, yok dedim.